B T C'de gitti gideceği kadar. Diyorum ya, Dash öncülük yaptı aslında. İlk artan Dash'ti. İşte X M R, X M R devam edecek mi ona? Mevzu o. X M R da geldi. Şeylerine geldiler Bitcoin pair'inde. Dirençlerine geldiler. Yukarı kıracaklar mı kırmayacaklar mı? Şu an kıramıyor gözüküyor. Onda da Bitcoin dolarda gidiyor diye kırmıyorlar. Bunlar Bitcoin pair'de kırsa zaten Bitcoin dolarda daha çok gidecek de. Yani bir şeyi bekliyorlar. O beklediklerinde hep diyorum ana hedef, Bitcoin'in ana hedefi için bunların bu değerleri iyi şu an. Bu aralarda takılacak bunlar Bitcoin pair'inde. Dolarda gidecekler. Siz daha görmediniz dolar çılgınlığını. O bambaşka bir şey. Daha bir bok olmadı. B N B üç yüz dolar oldu ya. Bu bir şey değil daha. B N B için bir şey gerçi de hani B N B yani Bitcoin pair'de de şey e, sapıtmış durumda. O yüzden şey diyorum yani Bitcoin pair'de de A T'de bu, tamam mı? Yani B N B sapıtmış durumda. Yani bütün altcoin ekipleri birleşip bu herifi öldürse yeridir. Sen ne yapıyorsun kardeş ya? Hayırdır? Bizi niye baskılayıp duruyorsun lan o zaman? O zaman sen dolandırıcılık yapıyorsun kardeş. Bizi açığa sat ve kendini pumpla. Oldu. Fiyat olarak hem dolarda hem B T C'de olmaması gereken bir yerde sapıtmış durumda. Hani sapıtma noktasında. Buradan almak risk midir? Evet risktir B N B'yi. Artabilir mi? Artabilir. Yani B N B'nin şu yaptığı hareket normalde nor-, normal bir mar-, markette, yani işin içinde C Z gibi bir şerefsizin olmadığı bir markette Ethereum'un B T C'yi bir milyon dolara götürdüğü hareket. Kaç gündür onu anlatmaya çalışıyorum. Tam anlatabildim herhalde şu an. Şu an tam anlatabildim. Yani Ethereum şöyle haftalıktan şey yapayım. Ethereum şu hareketi yaptığında Bitcoin bir milyon dolara gidiyor. E buna niye izin vermiyorsun sen? Böyle gitmesine. Yani Ethereum üç x yapsa Bitcoin bir milyon dolar olacak, tamam mı? Buna izin vermiyorsun ama kendi coin'in beş x yapmasına izin veriyorsun. Bitcoin pair'inde A T'ye kırılmasına izin veriyorsun. Diğer coin'leri niye götürmüyorsun A T'ye? Asıl iş yapanları. Bana ortada bir çakallık var kardeş. Bir şeyler dönüyor yani. Bizim bilmediğimiz bir şeyler döndürüyorsunuz ortada. Enteresan. Yani yarın başlaması lazım aslında olayın. B N B coin yakıyorlar. O yakmalar çok etkilemiyor yani. Coin bakmayacağız bugün. Coin hafta sonu. Dün bir, birkaç tanesine baktık. Yani currency'ler bir tık gitmesi gerekiyor diyorum zaten kaç gündür. E, gidiyorlar. Sadece olayı B N B piç etmiş durumda. Bütün her şeyi değiştirdi gene. Adam yırtık dondan çıkar gibi şey çıkıyor yani. Çıkmış bugün ben Bitcoin'e şey yapacağım diye bugün şey attı yani. Nedir o? Tweet attı, saçma sapan konuştu gene. E sen kimsin ya? İşte geçen gün borsalar niye B N B'yi listelemiyor? İşte ayrımcılık yapıyorlar <laughs> falan filan gibilerinden bir şey söyledi. Kardeş sen, sen listeliyor musun CoinEx'in bu şeyini, tokenini? CoinEx Set diye bir tokeni var. Onu listeliyor musun sen? Hayır. Ya da Bir dünya her borsanın coin'i var. Onları listeliyor musun sen? Hayır. Onlar niye senin coin'ini listelesin? Çünkü kıçı kırık borsa coin'isiniz siz. Herhangi bir blockchain şeyiniz yok. Ona gerek bile yok. Yani sana ne blockchain'den? Borsa yap kardeş sen. Sen işine bak sen. Senin burada ol, o, olmaman gerekiyor. Burası coin market cap. Borsa market cap'i değil burası. O yüzden de listelemiyorlar seni işte. Listelemelerine gerek yok. Çıkmış onu diyor geçen gün. Bugün de çıkmış utanmadan şey dedi ya. Bitcoin'den biraz hızlı gideceğiz. Ha şu işte. U S D T'yi aldık. Market cap'te market cap'ini ele geçirdik bilmem ne. Ondan önce de şey dedi herhalde. Ya Bitcoin'den beraber gidecek. Bitcoin grafiğini yapıyoruz biz. Şu. Ama hani Bitcoin'den bir tık hızlı gideceğiz biz hareket olarak. Ben pumpluyorum diyor yani açık açık. Ve altındaki tweette de şunda da işte Bloomberg'e konuştum. B N B small market cap'li coin şey yüksek büyüme potansiyeli var ama taşıdığı risk de B T C'den daha riskli diyor. Her an kaçarsam şaşırmayın diyor yani. Ya garip. Yani borsa coinlerine ben zaten oldum olası uyuzum. E Waves ne o zaman diyeceğiniz? Waves blockchain. O ayrı mesele. Orası merkezsiz borsa. Sen borsa coin'isin. Yani bir sıfır öndesin aslında. Hatta üç sıfır öndesin. Hiç yapmaman gereken bir iş o senin. Yani senin bu market cap'te olmaman bile gerekiyor yani. Başka borsa coin'leri de var. Huobi token. E sen Huobi token'i listeliyor musun Binance'te? Hayır. Huobi'nin seni listelemesini niye istiyorsun? Ya bu da yüzde yetmiş sekiz mi artmış bu hafta? Bugün yüzde elli. E bu ne? Ya merkezi borsaların verdiği zarar bu. Biri yüzde elli artıyor, öbürü yüzde kırk beş artıyor. E o zaman bu çöp E O S. A V de çöp. İşte Monero da çöp. Cosmos da çöp. Bunlar bu, bu, bir bok yapmıyor o zaman bunlar. Gereksiz bunlar. İşte Tron, Tezos, IOTA, CoinMarketCap'te gördüğünüz her şey çöp. Hiç, hiç bir işe yaramıyor bunlar. Bunlar boşta çalışıyor. O kadar ekip, o kadar bilgisayar programcısı boşta çalışıyor. Ya aç bir tane borsa, yap coin'i, pumpla geç. Nasılsa pumplayabiliyorsun yani. Nasıl pumplıyorsun? Zaten yoktan coin üretip satabiliyorsun. Yoktan dolar üretip satabiliyorsun. Dumpla bunu, Ethereum'u, pumpla bunu. Dumpla Polkadot'u, dumpla B N B'yi, dumpla Litecoin'i, dump, pumpla B N B'yi. Oh ne güzel iş ya. Diğer bütün sekiz bin tane coin de gerizekalı anasını satayım. Bunu boş boş uğraşıyorlar. Şey, blockchain'i geliştirmeye bilmem neye. O yüzden exit scam modu dedim o B N B'de. Yani yeminin suyunu fazla kaçırdı B N B'nin. Çünkü bir güç savaşı ya. Bu, bu o şeyden inmek istemiyor. Yani düşünsenize Ethereum'un gerçek potansiyeline ulaştığını, yani Bitcoin elli dört bin dolarken Ethereum gerçek potansiyeline ulaştığını, işte Cardano'nun, X R P'nin, Litecoin'in, Chainlink'in, işte diğer projelerin hepsinin gerçek potansiyeline ulaşsa bunun burada ne işi var dönecek B N B. Yani kriptoyu bu noktaya getiren sen değilsin kardeş, bu. O yüzden bu bin dokuz yüz dolardayken sen üç yüz dolar olamazsın. Senin üç yüz dolar olman bu heriflere hakaret. Bu herifleri burada tutan kim? Sen. O zaman sektir git. Şurada gördük bu token. Senin yirmi üç dolar olman bu altındaki adama hakaret. Bir tane kıçı kırık borsa yaptın diye yıllardır çalışan, blockchain geliştirmeye çalışan şu adamlara hakaret. Tron'a hakaret, I O T A'ya hakaret, Tezos'a hakaret.
Bu kadar kolay mı bu işler? Ben burada Ethereum'un geliştiricisi bilmem neleri olarak on yıldır uğraşalım biz anasını satayım. bin dokuz yüz dolar anca olabilelim. Sen iki yılda üç yüz dolar ol. Bir tane borsa kurdun diye. E biz salağız o zaman. Ya marketin kanseri dediğim o mar- yani sülük anasını satayım. Kan emici sülük yani. Milletin yaptığı işten buradan nemalanıyor işte. Dünyanın parasını kaldırıyor. Kaç? kırk sekiz milyar dolar market cap'i. Bütün altcoin'lerin yaptığı işler herif kırk sekiz milyar dolarlık market cap çıkartıyor. E bunu da yapan da hani sen, ben, kullanıcılar artı altcoin ekipleri yani. C Z'nin yerinde olsam ben de yaparım yani. Altcoin ekipleri burada salaksa yapacak bir şey yok yani. İzin vermeyin buna yapmayı. İşte Waves ekibi. Senin de borsan var. Merkez borsan var. Bunların hepsinin var. Chainlink'in de var. Onun da var. Hepsinin hemen hemen borsası var. Vermeyin kardeşim izini herife. Delist ettirin kendinizi orada. Biz Binance'de olmak istemiyoruz. Delist etsin bizi. Bizim, bizden izinsiz listeledi bizi oraya. Oynayıp oynayıp duruyor bu herif. Bunu deyin. Kendi borsalarınıza çekin hacmi. Yapmıyorsun onu incitirler yani. Bakalım exit scam mi yapacak, şey mi yapacak? Hani boğa sezonunun öncüsü mü olmaya çalışıyor? Hani boğa sezonunun öncüsü olamaz da kendisi C Z. Ama boğa sezonundaki yıldızlardan biri olmaya mı çalışıyor? Çünkü dünya kadar aday var ona. Blockchain anlamında. İşte Link'i var, Ethereum zaten var, Waves var. E, hepsinin hemen hemen her şey bitmiş durumda. Sadece bir şey bekleniyor. Ne bekleniyor? Belki D X Y'nin yamulması bekleniyor. Belki Bitcoin'in yüz bin doları kırması bekleniyor. Ondan sonra altcoin boğası başladıktan sonra hepsi uçacak. Kimse B N B'nin suratına bakmayacak. Ama benim de suratıma bakın. Benim coin'imin de suratına bakın. Benim zincirimin de suratına bakın. Niye? E ben bin beş yüz dolarım çünkü ben. <laughs> Mantık bu yani herifteki. Bir ihtimal Bitcoin C Z'ye ve hani şeye ne yapıyorsun sen diyebilir. Ya bu bir güç savaşı. Yani merkezi güçler var. İşte Amerika, Fed, merkez bankaları, kriptoda da var o güç savaşı. Bitcoin'ciler, kripto borsaları. O Bitcoin'ciler o kripto borsalarını yer. Bitcoin'in asıl balinaları o borsaları yer. Onun şeyi, yemeyin bizi şeyi işte. Poloniex'i batırmış adamlar bunlar. Binance'in batırmayacaklar. Hep söylüyoruz bunu. Yani o herifler bu borsalara güvenmiyor zaten. Güvense kredi verirler bu borsalara. Al şu Bitcoin'i kullan şey et derler. Böyle sahte hacim yap, yap, yapmazlar borsalar. O Bitcoin balinaları şeyinde cüzdanında beş bin, on bin, yirmi bin Bitcoin tutan adamlar bu heriflere kredi verir. Krediden kastım Bitcoin verir. Al şu beş bin Bitcoin'i kullan. Adam gibi doğru düzgün hacim yap. Al sat al sat al sat. Bir yılın sonunda da beş bin yüz Bitcoin'i ver bana der. yüz tane Bitcoin isterim sen. Orada o beş bin Bitcoin'den sen altı bin Bitcoin mi kazanıyorsun? on bin Bitcoin mi kazanıyorsun? Beni alakadar etmez. Ben sana beş bin tane Bitcoin'i veririm kardeş. Yıl sonunda da beş bin yüz Bitcoin'imi alırım. Bu krediyi verirler. Veriyorlar mı? Vermiyorlar. Orada bir güç savaşı var yani. O kredi verilmediği için işte B N B gibi bir coin çıkartıyor bunlar. Öyle böyle tırtıklıyorlar işte.